Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İKT 111 Bilimsel Araştırma Yöntemleri dersinin ikinci hafta konusunu bu hafta birlikte inceleyeceğiz. Bu hafta işleyeceğimiz konu başlıklarımız şu şekilde olacak. Bilimsel araştırma nedir? Bilimsel araştırmalarda tümevarım ve tümden gelim. Bilimsel araştırma türleri, araştırma niçin gerekli, araştırmalarda bilimsel yöntem. Daha sonra bilimsel araştırmanın kalitesi başlığı altında bilimsel araştırmanın orijinalliği, bilimsel araştırmanın önemi, bilimsel araştırmanın yöntemini inceledikten sonra son olarak bilimsel araştırma sürecine birlikte bakacağız. Arkadaşlar, bir bilimsel araştırmada ayırt edici karakteristik özellikler bulunmaktadır. Bunları kısaca özetleyecek olursak, öncelikle bilimsel araştırmanın bir amacının olması gerekir. Yani biz bilimsel araştırmayı niçin yaptığımızı veya yapılan bir bilimsel araştırmada nelerin yapıldığının belli olması gerekir. Bilimsel araştırmanın kesin olması, yani kişiden kişiye, yerden yere, zamandan zamana değişim göstermemesi gerekir. Ve test edilebilirlik özelliği olması gerekir. Yani yaptığımız bir araştırmayı istediğimiz zaman tekrar test ettiğimizde aynı sonuca ulaşabilmemiz gerekiyor. Kontrol edebilmemiz gerekiyor yani. Tekrarlanabilirlik, bu farklı zamanlarda veya farklı mekanlarda bu araştırmayı tekrarlayabileceğimizi gösteriyor. Açıklık ve güvenirlik, bilimsel araştırma herkese açık olmalı ve güvenilir olmalı sonuçları. Tarafsızlık, çalışmalar, bir bilimsel çalışma tarafsız yani objektiflik özelliği taşıyabilmeli. Genellenebilirlik özelliği ise belli bir gruba veya zümreye veya bir küçük bir örneklem üzerinde değil, aynı zamanda o örneklemin alındığı kitleye de genellenebilir olması gerekir araştırmamızın ve yeterlilik özelliği taşıması gerekiyor. Şimdi tümevarım ve tümden gelim türlerini inceleyelim. Tümden gelim arkadaşlar, bilgi kazanmak ve geliştirmek için başka ve oldukça eski bir yolda mantık, yargılama, tümden gelim ve tümevarım yollarıyla düşünmedir. Bu iki bilgi edinme, problem çözme ve gerçeği arama tekniklerine bilimin iki kolları şeklinde bakmak da mümkündür. Yani denilebilir ki sistemli bir şekilde bilgi edinme işine ve bilime ilk yardımı yapan Yunan filozofu Aristo olmuştur.
Bu yöntemde belirli şartlar altında belirli sonuçlar elde edilebilir. Örneğin eğer A eşittir B ise ve B eşittir C ise o zaman A ile C'nin de eşit olması beklenmektedir. Tümden gelimin ışığı altında insan hükümlerinin geçerliliğini kontrol edebilme fırsatı bulmuştur. Tümden gelen formülü 3 unsurdan meydana gelmektedir ki bunlardan sonuncusu C varılan hükümdür. İlk iki unsur olan A ve B öncüller varılan sonuca temel olan kısımlardır. Bu ilk iki unsuru kabul eden insan bunları izleye sonucun da doğruluğunu kabul etmek zorundadır. Yüzyıllar boyunca tümden gelim yöntemi bilgi edinme, gerçeği keşfetme yolu olarak da kullanılmış ve halen kullanılmakta olan bir yöntemdir. Bacon otoriteler tarafından verilen genellemelere dayanacak yerde insan bilgisinin gözlemlerden, tecrübelerden kazanabileceğini savunmuş ve araştırmacılara doğayı yakından izlemelerini ve genellemeleri bu gözlem ve deneyler üzerine inşa etmelerini tavsiye etmiştir. Buna göre genel hükümler özel gözlemlerden, bunların bir araya getirilmesinden elde edilecektir. Ayrı ayrı gözlemlerden genellemeler yapılarak hükümlere varılır. Bilimsel araştırmalar, uygulamalı bilimsel araştırmalar ve kuramsal bilimsel araştırmalar olarak genel olarak iki kategoride incelenebilir. Temel araştırmalara bakacak olursak, temel araştırmalar olaylar arasındaki ilişkileri keşfetmek ve teori geliştirmek amacıyla yapılmakta ve genellikle de bilim adamları ve araştırma kurumları tarafından yürütülmektedir. Temel bilimsel araştırmaların birincil amacı, yani ana amacı bilime katkıda bulunmaktır. Bir başka ifadeyle güncel sorunlara cevap vermek gibi bir kaygı içerisinde yapılmamaktadır. Uygulamalı araştırmalar ise günlük sorunlara pratik çözümler bulmak, kamuoyunu aydınlatmak, ekonomik, sosyal ve siyasal konularda tahminlerde bulunmak gibi amaçlara yönelik yapılmaktadır. Uygulamalı araştırmalarda değerlendirilecek bilgiler ya temel bilimsel araştırmalarla ya da uygulamalı araştırma sürecinde elde edilmektedir. Uygulamalı araştırmalar genellikle öngörülen çözümlerin uygulamaya aktarılması ile sınırlı olsa bile yeni bilgi üretme işlevi de bulunmaktadır. Uygulama boyutu olan hemen her sorun temel bilimsel araştırmalarla aydınlanırken uygulamalı araştırmalarla da çözüme kavuşturulmaktadır. Bu özelliğinden dolayı bu tür araştırmalar problemlerin çözümünde vazgeçilmez bir özelliğe sahip olmuşlar.
Temel bilimsel araştırma ile uygulamalı araştırma arasında metodolojik yönden önemli bir fark bulunmamakla birlikte iki araştırma türü de sorunların çözümüne yönelik yapılmaktadır. Ancak temel bilimsel araştırmalar bilime katkı amacıyla yapıldığından daha çok bilim insanları tarafından yürütülmekte, uygulamalı araştırmalar ise genellikle hipotezlerin denenmesi yani sınanması ve mevcut teorilerin daha açık bir nitelik kazanmasına yönelik yapılmaktadır. Temel bilimsel araştırmalar genellikle üniversitelerde ve ticari amaç gütmeyen araştırma kurumlarında yürütülmektedir. Ancak uygulamalı araştırmalar bilimsel prensiplerin ticari problemleri çözümüne uygulanması amacıyla yapılmaktadır ki bu nedenle uygulamalı araştırmalar genellikle özel sektör ve araştırma ekipleri tarafından sürdürülmektedir. Temel bilimsel araştırmalarda elde edilen veriler pratikte kullanılmaya başlanırken bu tür araştırmalarda salt bilimsel karakterde kararlar alınmayıp ekonomik anlama sahip kararlar da çeşitli problemlerin çözümünde kullanılmaktadır. Peki araştırma niçin gereklidir? Günümüzün işletme çevresi hızlı teknolojik gelişmeler, yoğunlaşan rekabet, tüketicilerin taleplerindeki değişim gibi faktörler işletmelerin uygun karar alma ihtiyacını arttırmaktadır. Tüm bu faktörler işletme kararlarının önemini, bu kararların sonuçlarından doğabilecek riskleri büyük ölçüde arttırmaktadır. Yöneticilerin bu karar alma sürecinde sahip oldukları bilgi düzeyi, karar alma sürecindeki riski azaltmaktadır. Bu aşamada işletme araştırmaları karar almaya yardımcı olacak bilgilerin elde edilmesinde ve kararların isabetinin arttırılmasında yardımcı olur. Araştırma karar almaya yardımcı bir araçtır. İşletme araştırmaları, işletmede karar alıcılara bu karar sürecinde yardımcı olmak amacıyla verilen sistematik olarak toplanması, işlenmesi, analiz edilmesi ve yorumlanması için gerekli ilkeler ve teknikler bütünüdür. Bu açıdan değerlendirildiğinde bilimsel araştırma türü olarak uygulamalı bilimsel araştırma kategorisinde sınıflandırmak mümkündür. İşletmelerde karar alıcılar ile işletme araştırmacılarını gerçekleştirenler genellikle aynı kişiler değildir. Araştırmacılar, karar alıcıların ihtiyaç duydukları bilgiye ulaşmaları sürecinde karar alıcılara yardımcı olan, araştırma sürecini iyi bilen ve temel ilkelerine uygun olarak uygulayabilen kişiler olmalıdırlar.
Karar alıcılar birçok farklı kaynaktan gelen bilgileri birleştirip buna göre karar alabilir. Birçok farklı araştırmadan da faydalanabilirler. Bir araştırmayı bilimsel yapan kullanılan yöntemlerdir. Çok önemli yenilik getirici bir araştırma problemine yönelik olsa bile araştırma sürecinin sonunda bulunan sonuçlar eğer kullanılan yöntem sağlam değilse bilimsel olarak bir şey ifade etmeyecektir. Yöntem ise bir bilimcinin düşüncesinin vücut bulması anlamına gelir. Yöntem bilgi ve becerisi ise var olan çalışmalara eleştirel bakarak incelenebilecek bir araştırma problemi bulma, bu problemi çözmeye yönelik uygun düzenekler oluşturma, uygun örneklem üzerinde uygun yollarla veri toplayıp bu verileri uygun yollarla çözümleme, uygun sonuçları çıkararak yorumlayıp yine uygun yollarla yayına dönüştürmeyi içerecektir. Yöntem o araştırmayı başkalarının da sınayıp yürütebilecekleri bir nesnellik içermektedir. Bu ise bilimsel araştırmayı diğer araştırmalardan ayıran önemli bir özellik olacaktır. Bilimsel teori gerçek hayatta karşılaştığımız olayları açıklamak için geliştiririz. Bir teori kurulduktan sonra aksi verinin olup olmadığına bakmak için tekrar incelenir. Eğer aksi veri bulunursa teori bu yeni bilgileri içerecek şekilde değiştirilerek tekrar kurulur ve doğrulama süreci tekrar başlayacaktır. Teorilerin doğrulanması sonsuz bir süreç içerir. Çünkü hiçbir zaman tüm olasılıkları değerlendirmiş olduğumuzu varsayamayız. Kaliteli bir araştırmanın tanımı ya da özelliklerinin neler olması gerektiği konusunda bilim adamları kimi zaman benzer, kimi zaman farklı görüşler önermişlerdir. Ancak üzerinde en çok fikir birliğine varılan konu araştırmada kalite değerlendirmesi yapmanın oldukça zor, karmaşık, pek çok değişkenin bir arada ele alınması gerektiren bir süreç olduğudur. Kaliteli bir araştırma kavramının kısa bir tanımını yapmak ya da böyle bir tanıma ulaşmak basit ve doğrusal bir süreçle sağlanamamaktadır. Bir araştırmanın iyi, kaliteli bir araştırma olacağı konusunda görüşler farklılık göstermektedir ki bunun sebebi iyi araştırma kavramı yöntem ve biçimsel öğelerin ötesinde araştırmanın içeriğini, önemini de kapsayan bir konu olması ve bu farklı bağlamlarda farklı anlamlar taşıyabilmesidir.
Araştırmanın kalitesinin değerlendirilmesi her ne kadar zor olsa bile araştırmacıların belirli değerlendirmeler ile araştırma kalitesi hakkında fikir sahibi olunabileceğini belirtmektedirler. Bu değerlendirmelerde önemli olan başlıklar araştırmanın orijinalliği, araştırmanın önemi ve araştırmanın yöntemidir. Genel anlamıyla daha önce yapılmamış olanı yapma biçiminde tanımlanabilecek olan orijinallik, yeni bilgi üretme, daha önceki çalışmaları eleştirel olarak değerlendirme, yeni araştırma tasarım ve yöntemleri kullanma, mevcut veriden yeni sonuçlara ulaşma, yeni kuramsal yorumlar yapma, mevcut çalışmaları genişletme, niteliğini arttırma, konuya yeni tartışmalar getirme, mevcut fikirleri yeni bir araştırma alanına uygulama, yeni gerçeklere ulaşma gibi özellikleri de kapsamaktadır. Yukarıda da görüldüğü gibi orijinal bir araştırmanın her zaman daha önce yapılmamış bir araştırma olması gerekmemektedir. Eski bir soruna yeni bir bakış açısıyla yaklaşmak, yeni teknik ve çözümlemeler kullanmak, verileri farklı bir biçimde sentezlemek ya da eski verileri yeni bir biçimde yorumlamak da araştırmaya orijinallik kazandırmaktadır. Araştırmalarda orijinalliğin önemi pek çok kalite tanımında vurgulanıyor olmasına karşın orijinalliğin değerlendirilmesi ve araştırmaların orijinalliğinin belirlenmesi zor bir sorun olma özelliğini korumaktadır. Orijinallik, kalite araştırma tanımı içerisinde vurgulanan ölçütlerden olmasına karşın bu ölçüt araştırmalarda her zaman gerçekleştirilememektedir. Bilimsel araştırmanın önemi nedir? Araştırmanın hangi kuramsal ya da pratik sorunun çözümünde ve nasıl kullanılabileceğinin açıklanması araştırmanın öneminin ifadesidir. Bir araştırmanın yapılmasının temel nedeni önemidir. İncelediği problem açısından önem taşımayan bir araştırmanın yapılması anlamlı olmayacaktır. Araştırma soruları araştırmaya değer olmalıdır. Araştırmacı seçtiği problemi araştırmanın buna zaman, çaba ve maddi kaynak harcamaya değip değmeyeceğine karar vermelidir. Burada araştırmanın bilgi ve uygulamalara nasıl bir katkıda bulunacağı değerlendirilmelidir. Ancak bir araştırmanın önemli olup olmadığına karar vermek de kolay değildir. Araştırmanın amacı nesnel olduğu halde araştırmacının buna verdiği önem öznel olabilmektedir.
Araştırmanın kimlere hitap edeceği, ne zaman ve nerede yapılacağı, amacının uygulamaya mı yönelik yoksa kurama mı yönelik olduğu gibi etmenlerin araştırmanın önemini etkileyebildiği görülmektedir. Ancak genel olarak bakıldığında bilgi birikimi ya da uygulamaya ilişkin olarak gerçek bir sorundan hareketle yola çıkılan araştırmalar önem açısından daha değerli görüldüğü. Bilimsel araştırmalarda araştırmanın bel kemiğini araştırmanın yöntemi oluşturur. Araştırmanın tasarımı mantıksal bir temele oturtulmalıdır. Metodolojideki yöntemler ve teknikler başkalarının da tekrarlayabileceği biçimde anlatılmalıdır. İstatistiksel analiz yöntemleri araştırmanın doğa ve amacına uygun ve geçerli nitelikte olmalıdır. Yönteme ilişkin olarak yapılan tüm seçimlerin gerekçeleri araştırma raporunda açıkça belirtilmelidir. Veri toplama ve analizi yönteminin aktarılmasında daha şeffaf davranılması, yalnızca araştırmanın tekrarlanabilirliği için değil, eleştirel değerlendirmesi için de gereklidir. Araştırma yöntemleri, veri toplama, ölçme ve analizi içeren tasarımın araştırma problemi ışığında seçilmesinin ve araştırma problemine doğrudan hitap etmesi gerekmektedir. Araştırma yöntemi yöneltilen soruya uygun olmalı ve araştırmacı bunu yeterli bir şekilde uygulayabilmelidir. Araştırma problemi ile doğrudan ilişkili yöntemlerin seçilmesi doğrulanabilir sonuçlara ulaşmak için araştırma teknikleri, veri ve araştırma sorusu arasında ilişkiye dayalı mantıklı bir akıl yürütme sürecinin işletilebilmesine olanak sağlar. Peki, bilimsel araştırmada süreç. Bu aşamaya kadar yapılan açıklamalara bağlı olarak araştırma, problemlere güvenilir çözümler aramak, bilinmeyen ya da tartışmalı olan bir konuya açıklık getirmek amacıyla yapılan sistematik ve objektif bir veri toplama ve değerlendirme sürecidir. Araştırma bilimsel, sistematik, objektif, geçerli ve güvenilir olmalıdır. Karar alma sürecinde ihtiyaç duyulan ek bilgilerin sağlanması, daha doğru ve net bir görüş açısı kazanmak amacıyla yapılan araştırmalara başlamadan önce çok aşamalı bir araştırma planı ile sürecin nasıl işleyeceğinin belirlenmesi gerekir. Her ne kadar tüm araştırmalar için kullanılacak tek ve evrensel geçerliliği bulunan bir araştırma planı olmasa bile, Araştırma sürecinin belirli basamakları birçok araştırma için geçerlidir. Bu basamakları denetleyerek önceden bir araştırma planı oluşturmak ve bu plana göre araştırma yürütmek zaman kaybını ve maliyetleri de azaltacaktır. Bu plan ayrıca araştırmanın başında her türlü ayrıntının düşünülerek araştırma sırasında ortaya çıkabilecek problemleri de en aza indirmeyi amaçlar. Başlangıçta iyi planlanmamış bir araştırma, istenen sonuçlara ulaşılmasını engelleyebileceği gibi kaynakların da boş yere kullanılmasına neden olabilecektir. Bilimsel yönteme uygun, yani geçerliliği ve güvenirliği en yüksek düzeyde tutulmaya çalışılan bilimsel araştırmaları yapabilmek için yansızlık gibi ilkelerin göz önüne alındığı araştırma planının titizlikle hazırlanıp bu plana elden geldiğince sadık kalınması hedeflenmelidir. Her şeyden önce araştırma ulaşılmak istenen bir bilgiyi doğrulamak amacıyla değil, bilgiye ulaşmak amacıyla yapılmalıdır. Bu gereklilikleri sağlamak için bilimsel bir araştırma için öncelikle sorulması gereken bazı sorular bulunmaktadır. Bilimsel araştırma süreci başlıca 5 sorunun yanıtıyla başlar, gelişir ve sonuçlanır. Şimdi bu sorulara bakacak olursak, bu araştırmayı neden yapmalıyız? Hangi araştırmalar yapılmalı? Yapılan bu araştırmada harcanacak zaman ve para paraya değer mi? Araştırmada hedeflenen amaçlara en etkili yoldan ulaşmak için nasıl bir araştırma uygulamalıyız? Bu araştırmanın sonuçlarıyla ne ya da neler yapacağız? Bu soruları da ele alarak daha önceki açıklamalar değerlendirildiğinde bilimsel bir araştırma için özellikle aşağıda verilen aşamaların göz önünde tutulması gerektiği görülmüştür. Bu aşamalara bakacak olursak, birincisi araştırma probleminin ve amaçlarının tanımlanması, ikincisi araştırma modelinin ve hipotezlerin belirlenmesi, üçüncü araştırma yönteminin tasarımı, 4. Ana kütle ve örneklemin belirlenmesi, beşinci veri toplama araçlarının geliştirilmesi, altıncı saha çalışması ve veri toplama, yedinci aşama veri hazırlama ve analizi, son aşamada araştırma raporunun hazırlanması ve sunulmasıdır.
Şimdi bu slaytımızda bilimsel araştırma sürecinin bir yapısını görmekteyiz. Burada birinci olarak öncelikle problemin belirlendiğini ve ikinci verilerin toplanması yöntemine geçildiği görülmektedir. Burada ikinci veriyle toplanması iki farklı aşamada yapılmakta. Bunlar kalitatif yani nitel araştırma tasarımı ya da kantitatif dediğimiz nicel araştırma tasarımıdır. Daha sonra nitelde sözel araştırmalar kastedilirken nicelde de sayısal araştırmalar kastedilmektedir. Sözel araştırma tasarımından sonra araştırmanın uygulanması, verilerin analizi ve raporun hazırlanması aşamalarını görmekteyiz. Sayısal araştırma tasarımını yaptıktan sonra tabii keşfedici bir çalışmayla tekrar kontrolleri sağlanmakta. Yine birinci veriler toplanmakta, veriler analiz edilerek raporun hazırlandığı görülmektedir. Yapılan bilimsel bir araştırmanın güvenilir olması için öncelikle sistematik bir yaklaşım izlenmesi gerekir. Burada sistematik yaklaşım ile ifade edilen bilimsel araştırma süreci aşamalarının sırasıyla takip edilmesidir. Bu çalışmanın anlaşılır ve inandırıcı olması için de gereklidir. Süreç aşamalarının her biri birbirine bağlı olduğu için herhangi bir aşamada yapılan hata maalesef diğer aşamalarda etkilemektedir. Bu nedenle araştırmacı her bir aşamaya ilişkin yapılması gerekenler ile ilgili bilgiye sahip olmalıdır. Örneğin bir test ile istenilen sonuçlar elde edildikten sonra başa dönülüp hipotezler değiştirilmemelidir. Diğer taraftan araştırma sürecinde de elde edilen bilgiler yeni hipotezlerin test edilebileceği ile ilgili sonuçlar ortaya koyarsa hipotezlere eklemeler yapılabilir ve bununla ilgili açıklamalar ilgili bölümlere eklenebilir. Evet, kısaca bahsettiğimiz bilimsel araştırma sürecinde aşamaları her ne kadar bu sıra içerisinde sunulsa da bazı durumlarda bazı basamaklar birlikte değerlendirilip planlanabilmekte, bazı basamaklar ise araştırmanın amacı ve koşulları gibi sebeplerden daha öncelikli olarak planlama aşamasına da dahil edilebilmektedir. Bu nedenle araştırma planlama aşamalarının bir arada ilişki içerisinde gözden geçirilmesi, model, hipotezler, veri toplama, örnekleme, veri analizi gibi her aşamanın birbiriyle ilişkilerine ve uyumuna özellikle dikkat edilmelidir. Planlama ile uygulama aşaması arasındaki geçişte varsa uyumsuzluklar yok edilmeli, gerekirse de planlama aşamasına tekrar geri dönülmelidir.
Burada bahsettiğimiz süreçlere ilişkin açıklamalar daha sonraki dersimizin daha sonraki bölümlerinde incelenecektir. Evet, bu dersimizde birinci bölümümüzü tamamlamış olduk. Bu dersimizde bilimsel araştırmanın karakteristiklerine baktık. Bilimsel araştırma türlerini, araştırmanın niçin gerekli olduğunu, bilimsel yöntemin ne olduğunu ve ayrıca bilimsel bir araştırmanın kalitesindeki aranan niteliklere ve bilimsel araştırma sürecini kısaca incelemiş olduk. Haftaya tekrar görüşmek üzere.